Ne zor hayatlar var ya.
Kiminki kolay ki? Bu trafik ne olacak peki?
Bu trafikte hiçbir yere gidemeyeceğiz galiba.
Acıkmadın mı sen? Bir kahvaltı ısmarlayayım sana şurada. Karbonhidrat terapisi seversin sen. Hı?
Oo, en sevdiğim karbonhidrat terapisi. Hadi gidelim o zaman gidebilirsek.
Açılın.
Hadi bakalım şuradan dön bence.
İşte.
Ben kararımı değiştirdim.
Öyle mi? Ne kararıymış bu?
Yani şimdi bu durumda yalnız bırakmak olmaz değil mi Yekta'yı? Sonuçta duruşmalar falan var hani. Birilerinin bununla ilgilenmesi gerekiyor. Kızımızı kurtardı. Kahramancı bir şey bence bu. Başkası için kılını kıpırdatmayan Yekta için bu çok büyük bir hareket. Hem ona gönül borcum varmış gibi hissediyorum ya.
Ceylin.
Haksız mıyım?
Ya itirazım yok, sakin ol. Sen mutlu ol, güvende ol, bana yeter.
Böyle kayıtsız şartsız destek oluyorsun ya. O kadar hoşuma gidiyor ki.
İlişki birbirine eşlik etmektir, müdahale etmek değil. Bu da günün spotu olsun Ceylin'cim.
Yok sağ olun, ben doydum.
Biz hesabı rica edelim.
Evet. O zaman sen şimdi beni eve bırak. Ben üstümü başımı değiştireyim. Sonra da gideyim kızımı göreyim. Sen de kızın kim olduğunu öğren.
Benim mi senin mi? Kimin merakı bu?
Ah, ben tamamen senin için söylüyorum.
Ha, iyi, sana haber vermesem olur o zaman.
Hı. Ne demek yani? Söylersen de fena olmaz tabii. Defne? Defne hop. Dünyadan Defne'ye ya. Aa, bana bak bakayım. Ne oldu, iyi misin?
Yok bir şey.
Dur. Var bir şey, niye ağlıyorsun?
Ya ne varsa var işte. İşin vardır senin. Bıraksana beni.
Tamam, işimi sonra hallederim. Gel konuşalım mı?
Kızının yanına git o zaman. Aç yap hadi.
Anne! Anne!
Aşkım. Oh. Seni çok özledim biliyor musun?
Ben de seni.
Hii, sen bana anne dediğinde benim içimde binlerce kelebek pırpır ediyor sanki. Çok heyecanlanıyorum.
Anne.
Aşkım gel seni yerim. Oh. Bak sana ne getirdim. Sana küçük bir hediye aldım. Al aç bakalım beğenecek misin?
Ağaç kolye.
Evet, ağaç kolye.
Benim mi bu?
Senin tabii ki. Çok önceden almıştım hem de, biliyor musun? Çünkü bir gün ne olursa olsun yıllar sonra tekrar kavuşacağımızı biliyordum. Hadi bunu çıkaralım. Evet, bunu da bana takalım mı?
Takalım.
Tamam. Hadi bakalım. Bunu kendime takıyorum. Bunu da sana takalım. Gel. Dön bakalım. Gel bakalım. Evet. Dön bakalım. Aa, çok güzel oldu. Çok beğendim. Bak ikimizin kolyesi de aynı artık.
Anne kız kolyesi.
Evet, adı böyle olsun mu? Anne kız kolyesi.
Olsun.
Tamam, anlaştık. Hadi bakalım.
Sanat dersi var şimdi.
Hı hı.
Renkli kağıtlardan resim yapıyoruz. Böyle minik minik koparıp.
Ha, çok güzelmiş. Hadi bakalım. O zaman akşama görüşürüz, tamam mı? Hadi.
Bekle, sana bir şey getireceğim. Bak.
Ha, çok güzel bir resim olmuş bu.
Bu ben.
Bu kim peki?
Hani benim kurtaran dede var ya. Hani beraber oyunu kazanmıştık o.
Ha, Yekta dede bu.
Evet. Evine mi gitti?
O şimdi oyun oynarken biraz yorulmuş, o yüzden dinleniyor. Ama bunu ona götüreceğim ve çok sevinecek, hatta bayılacak, biliyor musun? Hadi bakalım, sen şimdi içeri derse giriyorsun, ben de işe gidiyorum. Akşam da görüşüyoruz.
Tamam.
Öpücüğüm. Oh. Hadi bakalım.
Benimkinden senden daha